Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tahin nasıl yapılır onu yapacağım. Ocağımızın altını yakıp bir orta boy tavamızın içerisine 2 su bardağı beyaz susam ekliyoruz. Ara sıra karıştırıp susamı kavuruyoruz. Çok fazla yakmadan. Sizler de evinizde kendiniz tahin yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli olacaktır. Biraz rengi dönene kadar kavuruyoruz. Çok fazla yakmıyoruz. Susam hazır. Daha henüz dumanı üstündeyken mutfak robotumuzun içerisine ilave ediyoruz. Mutfak robotuna aldığımız susamı mutfak robotundan geçiriyoruz, iyice eziyoruz. Ara sıra kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. İçerisine yarım çay bardağı ayçiçek yağı ilave ediyoruz. Mutfak robotumuzu tekrardan çalıştırıyoruz. İyice ezilene kadar. Ara sıra mutfak robotumuzu dinlenmeye alıyoruz. Kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Daha henüz olmamış. Mutfak robotumuzu tekrardan çalıştırıp iyice tahin kıvamı alana kadar mutfak robotumuzu çalıştırıyoruz.
Sıvı hale geldi ama daha henüz ister. Biraz daha mutfak robotumuzu çalıştırıyoruz. Tahin kıvamı alana kadar. Ben her zaman evimde bu şekil yapıyorum. Marketlerden tahin almıyorum. Gerçekten çok lezzetli. Tahinimiz hazır. Bu kıvam olacaktır. Tahinimizi bir cam kavanozuna ilave ediyoruz. Kanalıma abone olup yorum kısmınıza yorumlarınızı bekliyorum. Çocuklarınız tahin pekmeze bayılacaklar kahvaltıda. Tahinimizi bir kasenin içerisine alıp içerisine yapmış olduğum üzüm pekmezinden ilave ediyorum. Bu da kendim yapmış olduğum üzüm pekmezi. Karıştırıyorum. Tahin pekmezimiz de hazır. Tahinimiz de hazır. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.